Gibi dersi ders olarak görmekten çok e, hayata bir şey katan, hayatımızın içinde olan, e, her zaman çevremize baktığımızda görebileceğimiz şeyleri detayını öğrenmeye çalışarak geçirdim. E, bu yüzden e, ben böyle çok şey yapmadım. E, dersi ders olarak görmediğim için de böyle uf puf demeden, sıkılmadan daha çok isteyerek, severek çalıştım galiba.
Önemli olan biraz da derslere bakış açısını değiştirmek herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada dersleri bir angarya olarak böyle e, bir yük olarak görmekten çok onu böyle benimseyip kendine bir şey kazandırdığını düşünürse insan o zaman daha başarılı oluyor. Buna inanıyorum.
Peki dersin dışında neler yapıyorsunuz? Yaptığınızda da sen yaparsın.
E, sohbet ederiz, yemek yeriz beraber, konuşuruz saatlerce. E, ondan sonra beraber bir proje yürütmüştük. Bilgisayarda bir oyun yapmıştık siteye okumak için. E, yazımız beraber geçmişti böylece.
Onun da faydası olmuştur muhakkak.
Kesinlikle, kesinlikle. E, çünkü bu tarz şeyler insanı hem geliştiriyor e, hem de arkadaşlıkları güçlendiriyor. Beraber bir şeyler yürütmek, bir şeyler başarmak bu yönden gayet iyi.
Çok teşekkür ediyoruz sana o zaman hemen hocam.
Evet, e, sağımda Türkiye birincisi, solumda Türkiye altıncısı. E, daha ne hissedebilirim? Gerçekten e, çok gururlandım, çok gururlandım. E, onların e, Nesibe hocaları olarak onlarla birlikte her yıl e, Y G S, L Y S'lere hazırlanıyorum. E, onların hissettiklerini hissetmeye çalışıyorum. Tabii bir de şunu söylemek istiyorum. Bizde, e, bizim kurumumuzda, Nesibe Aydın Eğitim Kurumları'nda sadece e, birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, altıncı değil, toplu başarı çok önemlidir. Şu anda hem Kızılay'daki dershanemizden dönüşen Yıldızlar Temel Lisemizde, Yıldızlar Temel Lisemiz öğrencimiz altıncı, Gölbaşı Kampüsü öğrencimiz de Türkiye birincisi. Ee, ve bunun dışında şu anda ilk beş yüzde, ilk binde neredeyse öğrencilerimizin yarısına yakını yer alıyor. Ve e, bu tabii ki hepimizin e, birincilik, e, ikincilik, üçüncülük hepimizin e, çok mutlu olacağı bir başarı. Ancak asıl bizi baş, e, mutlu eden toplu ve yüksek başarımız. Bunu gerçekleştirirken öğrencilerimizin de söylediği gibi bunu bir külfet, bunu oflayarak, puflayarak, e, adeta böyle zarıncıyarak değil, severek, isteyerek yapıyor çocuklarımız. Motivasyon çok önemli. Birbirlerini olumlu etkiliyorlar. Bir de ayrıca şunu söylemek istiyorum. Biz aynı zamanda I B, e, Uluslararası Bakalorya programı uyguluyoruz. Yani bir I B Dünya Okulu'yuz. Ve şu anda I B öğrencilerimiz de bu sene on ikinci sınıfta, e, henüz daha L Y S'lere girmeden dünyadaki en iyi on üniversiteden kabuller aldılar, burslu kabuller aldılar. Onları da buradan tebrik ediyorum.
Peki şimdi L Y S için ne tavsiye edersiniz? Yani bu ilk basamaktı, geçti, bunu atlattık. Şimdi L Y S için bu öğrencilerimiz ne yapmalı? Siz süreci yakından takip ettiğiniz için bunu sorayım.
Evet, E, Y G S e, ilk aşamaydı. Y G S'nin yüzde kırk civarında etkisi olacak L Y S'lere. Asıl ağırlıklı olan L Y S'lerdir. L Y S bilgi sınavıdır. Bilirsen yaparsın, bilmezsen yapamazsın. Ve şu anda Y G S'de öğrenciler sıralamalarına takılmasınlar. Sıralama önemli değil. Çünkü bu puanın yüzde kırka yakınını alıp L Y S'lere verilecek. Eğer öğrenci şu ana kadar L Y S'lere de hazırlandıysa, hele hele bundan sonra tüm ağırlığını L Y S'lere vererek hazırlanırsa şu anki Y G S'lerdeki sıralamalarını tahmin bile edemeyecek düzeyde yükselteceklerdir. L Y S'ler bilgi sınavıdır. Bundan sonraki işlenecek konularımız var. Onlara dört dörtlük hakim olacak şekilde öğrenmelerinin yanı sıra e, bu şu ana kadar işlenen, çünkü bizim kurumlarımızda L Y S konularının şu ana kadar üçte ikisini bitirdik. Üçte biri kaldı geriye. Bu bitirdiğimiz üçte ikilik kısmından eksikleri olanlar bu eksiklerini tamamlayacak. Geri kalan üçte birlik kısmı da dört dörtlük öğrenecek şekilde, e, çalışmalarına devam edecekler. Burada <clears throat> az önce söyledim, bu başarımız bizim ekip başarısıdır. Hem Yıldızlar Lisemizdeki hem Gölbaşı Kampüsümüzdeki tüm öğretmenlerimize, tüm çalışanlarımıza, idarecilerimize, e, buradan gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Çocuklarımızla birlikte adeta öğretmenlerimiz her yıl, az önce kendimle ilgili söylediğim gibi her yıl, e, onlarla birlikte Y G S, L Y S'lere hazırlanırlar. E, geceleri bile öğrenci arayıp soru sorduğunda, e, benim, e, şu anda dinlenme vaktim demeyip öğrencinin sorusunu cevaplarlar. Teneffüslerde bile öğrencilerin sorularını cevaplarlar. Çünkü o anda çocuk takılmış, onu öğrenmesi gerekiyor. Şu anda benim dinlenme vaktim, şu anda ben, e, işte bunu dersim değil diye düşünmezler. Gerçekten ekibimize buradan verdikleri emeklerden dolayı, e, inanılmaz teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Hocam bir de öğrencileriniz.